Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz ve Hello Neighbor'da hızlı geçiş yöntemini yapacağız bugün, evet.
Evet arkadaşlar.
Çok hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlı. Da arkadaşlar bunun sesi neden kısılmıyor?
Dili ne yapalım? Dili hayır.
Türk, Türk, Türk.
Dili İtalyan.
Hayır, deli misin? Deli misin?
İtalyan yapalım. İ- İspanyolca yapalım arkadaşlar. İspanyolca bilenler bu videoyu beğensin.
Türk, Türk. Türk ya. Spanish yok. Varmış. İspanyol. Ne yazıyor şimdi burada? İdiom, idioma ne?
E, dur. Bir, bir bölüm oynayalım mı böyle? Arkadaşlar İspanyolca helado ne demek bilenler yorumlara yazsın.
Ne?
Helado.
Ne demek?
E, söyleyemem videodan sonra.
Kulağıma söyle, kulağıma.
Helado ne demek bilenler e, yorumlara yazsın ama bunda e, sonunda o olduğu için bir şey var. O ne demek e, İspanyolca'da bilenler de yorumlara yazsın.
O ne demek?
O ne demek ve A. Tamam, bunu ben söyleyeyim arkadaşlar.
O A. O söyleme, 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 söyleme. Bilenler like atsın, abone olsun.
Bilenler like atsın, yorumlara yazsın, abone olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi Hello Neighbor'da hızlı geçiş yöntemi yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Tek ihtiyacımız olan
Arkadaşlar başka hızlı geçiş yöntemleri de var. Ama biz size bir tanesini göstereyim.
en güzel, en hızlısını göstereceğiz.
En hızlısı değil ama.
Bir tane daha arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir az hızlıyı, bir de en hızlıyı göstereceğim şimdi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi az hızlıyı gösteriyorum size.
Arkadaşlar ama siz de eğer böyle e, garip e, geçme yöntemleri hı, hı, bulduysanız yorumlara yazın.
Bismillah. Varsa aynen yorumlara yazın. Aynen.
Ve abla bunu yapar mısınız diyebiliriz.
Arkadaşlar abla veya dostum falan diyebilirsiniz. Çünkü bizden büyük olanlar vardır.
Arkadaşlar drone yaşında ben
On buçuk. Ben on buçuk.
ben yedi, sekiz buçuk değilim ben sekiz.
Azade sekiz buçuk. Sen sekizsin, ben on buçuk.
Arkadaşlar ben üçüncü sınıfa gidiyorum. O beşinci sınıfa gidiyor.
Evet. Nasıl sekiz oluyor bilmiyorum ama bana ısrar ediyor sekizim diye.
Gerçekten yemin ederim doğum belgem de iki bin on dört yazıyor yani.
Evet de o zaman sekiz buçuksun işte herhalde.
Sekiz buçuk değilim. Eylül'den yeni geldik. Allah Allah.
Alo alo, gerçekten mi?
Sekiz buçuk değilim ben. Tövbe tövbe estağfurullah.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu normal geçiş yöntemi.
Şimdi hayır, normal değil.
Normal geçiş yöntemi değil işte.
Normali gösterdik ilk bölümde. Arkadaşlar şimdi bu orta hızlı geçiş yöntemi.
Hı hı.
Ee, buradan çıkılmıyor. Şu anahtarı alıp açabilirsiniz. Orada çıkmaya uğraşmayın. Aç şunu. Evet, o anahtar gerekli değil. Arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. İşte normal Hello Neighbor gibi gidiyoruz. Şöyle Allah bismillah bismillah.
Sakin.
Arkadaşlar ben bu Hello Neighbor'da Hello Neighbor'ın tünellerinde yürümeyi çok seviyorum.
Evet, o ses çok güzel.
Ve çıkır çıkır.
Arkadaşlar şöyle bildiğiniz normal geçiyormuş.
Komşu gittikten sonra.
Normal geçiyormuş gibi. Şöyle eğilelim. Normal geçiyormuş gibi bagajdan mıknatıs alıyorsunuz.
Neden McDonald's'a böyle kutu şişe gibi bir şey yapıştırıyor?
Aynen ya, değişik. Şimdi bunu uzaya atabiliriz.
Neden?
Gerek yok anahtarı. Biraz daha uzaya atsaydık keşke.
Düşecek ama.
Bir daha uzaya atacağım.
Arkadaşlar biz bunu eğlencesini yapıyoruz. Sizin de yapmanıza gerek yok.
Gerek yok aynen.
Bana eğlencesine oldu.
Kafama düşmesin de.
Ama daha hızlı.
Bir daha bir daha. Evet arkadaşlar şöyle ama biz yukarı çıkıyoruz. Biliyorsunuz kırmıştık burayı zaten.
Evet, kırmıştık, biliyoruz.
Evet, şu kapı açık. Buradan ne yapıyoruz? Bug var arkadaşlar. Bu mıknatısı kapının buraya yapıyoruz ve böyle bastırdığımızda mıknatıs işaretine kırmızı anahtar geliyor.
Evet arkadaşlar.
Gelmiş olması lazım. Geliyor olması lazım. Evet geldi bakın.
Evet arkadaşlar geldi.
Evet işte bu kadar. Gördüğünüz gibi.
Sonra gidip kapıyı açıyorsunuz.
Hiç buradan şu kırmızı hiç şeyden çık çatıdan girmeye gerek kalmıyor. Hatta şurayı bir çalıştıralım. Merdivenden ineyim şimdi, uğraşamayacağım. Hop evet. Şöyle inelim merdivenden. Gidelim buraya. Hop açalım kapımızı. Mahzen. Allahu Ekber. Neyse arkadaşlar böyle açıyorsunuz.
<laughs> Oğlum peki.
Mahzen, mahzene giriyorsunuz. Gerek yok şimdi bizim mahzene girmeye. Biz yeniden başlatıyoruz. Diğer şey. Mahzeni zaten
Bu daha hızlı mı daha az hızlı mı?
çok hızlı bu. En hızlısı.
Hayır hayır deminki.
Ha, deminki az hızlı. Orta hızlı. Bu en hızlısı.
Şimdi mi kutu?
Evet arkadaşlar iki tane kutu alıyoruz. Ama ilk önce bu sefer evin içine gireceğiz. Arkadaşlar bu arada mahzeni zaten göstermiştik geçişi. O yüzden hiç mahzene bir daha girmedim. Bowling topunu alıyoruz arkadaşlar. Şuradan birkaç kutu daha alalım. Şöyle. Tamam, güzel. Şimdi şöyle şöyle gidiyoruz. Şöyle şöyle. Hop şöyle. Bir dakika gidemiyoruz. Çünkü kutu koymadık. At şöyle. Evet. Görmez görmez. Görmemiş.
Tamam.
Allah! Evet arkadaşlar yine camı kırıyoruz.
Evet.
Bowling topunu sakın atmayın.
Evet arkadaşlar, bowling topuna e, dikkat edin.
At, camı kıramıyoruz. İyi ki bir tane daha kutu almışım. Evet şimdi şöyle giriyoruz içeri.
Bowling.
Bowling topunu şuraya koyuyoruz.
Şimdi evet, buraya koyuyoruz.
Tamam arkadaşlar, şimdi bowling topunu buraya koyduk. Koyduk.
Hı hı, anladılar.
Neden bağırdım?
Anladılar.
Tamam, şuradan birkaç kutu alıyoruz arkadaşlar. Ve bu kutuları şöyle koyuyoruz. Bowling topu şu boşluğa düşmesin diye.
Ama yamuk koyun. Yani tam düz koymayın. Birazcık çaprazına koyun.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Kim? Tamam mı?
Ay, bana Allah Allah'ım sen bana sabır ver dedim. Hayır ya. Hayır.
Arkadaşlar burada e, biz demin e, yani komşu ne kadar gelme sesi duyulsa da buraya gelemiyor. Çünkü bir kapalı merdivenin orası.
Evet zaten komşu tırmanamıyor oraya. Ya bir dursana Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar siz onu açmayın.
Arkadaşlar o kol şu e, pencerenin olduğu asansörü açıyor. Zaten birazdan göreceksiniz. Ne ben bunları neden koyamadım? Evet koyuyorum. Evet koydum. Dur. Şşt, hayır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir deneme yapalım. Vantilatör çalıştıramıyoruz. Çünkü ne yapmadık? Şuradaki elektriği açmadık. Çok iyiyiz. Bunu, bu kolu açmamız lazım.
Arkadaşlar bu kolu açmanız lazım. Duru gibi yapmayın siz.
Evet, ben neden buradan geçemiyorum?
Duru gibi.
Geçemiyorum! Sen ne cüretle beni geçirmiyorsun ha? Hah geçtim. Evet arkadaşlar. Bunu açıyoruz böyle. Sonra şu anahtarı yine zor oluyor işte. Açın, alın bu anahtarı.
Arkadaşlar anahtar, e, evet anahtar geliyor.
At. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Olmuş olmuş.
Evet arkadaşlar bakın.
Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi göstermek amacıyla şöyle atıyoruz.
Vantilatörü çalıştır.
Evet. Açıyoruz vantilatörü. Bu çalışıyor böyle.
Şimdi gidiyor.
Ama bizim bunu yapmamız için bir on saniye oyun attı. Evet arkadaşlar, ee, oyun hatası, oyun attı maalesef. Maalesef.
Arkadaşlar tabletinizde ne kadar sadece Hello Neighbor uygulaması olsa da Hello Neighbor size atıyor.
Ne kadar saklama alanınız olsa da Hello Neighbor atıyor.
Evet. Evet.
Hatta şu an Hanzade'nin tabletinden oynuyoruz. Normalde benim tabletimden oynuyorduk.
Evet.
Benim tabletimden atıyor.
Arkadaşlar ama e, ben anlamıyorum. Bende Duru'dan daha fazla uygulama var. Yani ben evet.
Ve Hanzade'nin saklama alanı dolmuyor. Çok saçma sapan bir şey.
Evet çünkü ben Hiç video çekmiyorum.
Oh Allah.
Arkadaşlar benim videom.
Ha?
Benim tabletimden video çekmiyoruz.
Evet. Çünkü kanal orada değil.
Kadın
Evet. Şimdilik Allah bismillah bismillah. Şöyle iki kutu yetecek mi acaba?
bence ben
Bir deneyelim mi? Şimdi uş, üşendim kutu koymak. Arkadaşlar biraz hızlı olalım ki oyun atmasın yine. Şunu çalıştır, çalıştır. Çabuk al şunu, al şunu. Aç. Ya biliyoruz.
anladık. Tabii ne diyorsun oldu?
Aç, kapı at. Evet arkadaşlar şimdi deniyoruz. Bakalım. Vantilatör çalıştı. Bunu yapmak için on saniyeniz var. Yani ortalama on saniye, beş saniye falan. Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar iki kutu açıyor.
Güzel. Oldu. Hayır açmadı.
Arkadaşlar
<gasps> Gebertirim ha.
Arkadaşlar iki kutu da açıyor ama geç.
Ee, o yüzden üç kutu geldi. Üşenmeyin. Siz benim gibi üşenmeyin arkadaşlar.
Düşün.
Ya bir dur.
Böyle gibi olmuyor.
Benim gibi olun arkadaşlar. Benim gibi sınavlarda birinci olun arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel resimler var ama yani mesela şu kirpi resmi çok güzel de neden böyle bomba var?
Bu ne? Bu ne?
Mesela şu kirpi resmi çok güzel, üstünde bomba var. Bu çok güzel bir resim.
Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın.
Eğer geçmiş olsun diyorsanız like atın ve geçmiş olsun abone olun.
Abone olun. Aynen. Onlar önemli. Eğer onları yaparsanız hemen iyileşirim şıp diye.
Ve daha çok video gelir.
Evet. Şu an az video geliyor. Çünkü abone olmuyorsunuz.
Çünkü abone olmuyorsunuz.
Aynen de söyledik. Yani. Evet arkadaşlar, düzeneğimize bakıyoruz.
Evet şimdi
Üç kutuyu deneyeceğiz.
ve
Oldu. Güzel. Şunu açıyoruz tekrar. Evet arkadaşlar, gösteriyoruz. Bunu yani şimdi as asansöre koşacağız.
gösterdik ya hadi.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi.
Allahu Ekber!
Allah ekber.
Hayır! Yapamadım. Koş, dur, dur, hoş. Aferin. Aynen, geri git öyle. Aferin. Aferin, aferin. Böyle ol.
Allah ekber.
Üç, iki, bir. Allah!
Çalışacağım.
Allah! Çalıştırdım. Bakın! Oldu ama elinizde şey oldu.
Bizim gibi yap.
Allah beni ne yapmasın.
Bizim gibi yap.
Arkadaşlar.
Tekrar.
Tabii ki bir dikkat.
Aklıma gelmedi arkadaşlar. Maalesef. Ne yapayım arkadaşlar? Uzun zamandır yapmadım size. Neyse orada bir şey alırız. Şimdi topla kıralım. Kitap alalım. Kitap aldım. Aldım. Ee, bizim topumuz nerede peki? Ha, şey. Burada. Ah, korktum bir ana. Ay çok korktum. Koy şuraya.
Top yerine başka bir şey kullansak ne olurdu?
Bilmiyorum ama top daha iyi. Çünkü yuvarlak ya, dönüyor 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 böyle fiti diye gidiyor. Fiti diye.
Aynen. Dersin.
Başlattım. Allah Ekber. Çık şuradan, çık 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 çık. Komşu domates atma bak seni gebertirim ha. Çabuk. Çık çık. Çıktım. Arkadaşlar.
Girme.
Evet arkadaşlar böyle atıyorsunuz ve ve buradan kırmızı anahtar. Görüyor musunuz? Buradan kırmızı anahtarı aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi bir yöntem. Aa, burada da bomba topu var. Işınlanmış gibi.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel bir yöntem. Şuraya çıkabiliyor muyum?
Bunu da deneyebiliriz.
Evet, bunu deneyelim. Böyle Allah komşuya yakalanmıyorsunuz böyle. Sonra böyle dedim. Allah komşu ne yapıyorsun?
<laughs> Kırmızı anahtar var ya elimizde, çok güzel.
Şuraya geldi. Deli. Kış. Bak senle uğraşamayacağım. Görüşürüz. Deliyim ben arkadaşlar. Böyle açıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz böyle. Gördünüz mü? Bu kadar basit.
Biz şimdi Mersin'i geçmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Faydalı ve faydalı bulduysanız lütfen like, abone olun, yorum.
Sizleri çok seviyoruz.
Aynen. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.